Çok değerli Ada TV izleyicileri ve Otantik Kıbrıs Mutfağı izleyicileri. Evet, bu hafta yine Otantik Kıbrıs Mutfağı'na yine Kaleburnu Köyü'nde imza koymaya çalışıyoruz. Otantik Kıbrıs mutfak kültürüne ve tarihine not düşüyoruz. Ve bu hafta yine Kaleburnu Köyü'nde geçen hafta birlikte olduğumuz Süleyman dayımızla beraberiz.
Guruşi.
Ve ha?
Guruşi.
Guruşi, bakın, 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 bakın. Bundan güzel bir şey olamaz.
Guruşi.
Guruşi, bu bilinen bir isimdir. Ancak böyle tanıyor Süleyman dayımız. Guruşi derseniz tanırsınız. Demezseniz hangi Süleyman dayı diye 40 kere sorarsınız. Ve biz bugün de çok eski bir evdeyiz. Ve hemen arkamızda simikya denilen bir mutfak ocağı vardır. Eski usul, çok basit örülmüş. Çok eskiden burada yapılan yemekler tadıldı, yendi. Bunun başında nice börekler yapıldı, nice bulamaçlar yapıldı buralarda. Ve bugün de bu mutfağımız fiziki olarak kısmen bile yaşıyor. Ve gördüğünüz gibi bir baktığımda böyle çok çok hoşuma gitti. Çok hoşuma gitti bu Guruşi dayının evinde. Hemen ocağın başında, onu çekemez şu anda, sepetimiz asılı. Hemen üst başında garburlar, elekler asılı. Diğer taraftan da Süleyman dayının ve Guruşi dayının da omuzunda dağarcığı, kavalı ve bir de bunun ne olduğunu bilir misiniz? Demirden yapılmış. Nedir bu?
Böreği almak için koyun.
Ha. Nedir adı?
Çiboy.
Çiboy, evet.
Çiboy.
Koyunları ayaklarından tutmak için kullanılan bir çoban aleti. Ve elimde de 506 numaralı bir desteban arması vardır. Ve üzerinde de Neumann, Neumann'dır Süleyman dayı. Neumann'dır. Indamoni nedir? Çoban nedir Rumca?
Boskos.
Yo, burada ne yazar?
Ben okumam ya.
Burada neydi? Ben yardım alımını. Neuman'dır. Boymin. Boymin ve çoban. Kipriaka Demokratia, Rumca ve Türkçe Kıbrıs Cumhuriyeti 506 nolu desteban arması, kolluğu da burada gördüğümüz bir Kıbrıs kültürüne ait destebanla ilgili.
Bir arma. Evet, bu da dağarcığımız değil Süleyman dayı.
Daha
Bu kaç seneliktir?
Bu aşağı yukarı 55 seneliktir.
55 senelik.
Tam 55 seneliktir bu uçak.
Bunu nerede yaptırdın?
Karpaz'dan yaptı, Karpaz'dan.
Yaparlardı.
Urum oraya yapardı o zaman. Ama şimdi yapan yok.
Şimdi yapan yok.
Şimdi yapan yok.
Deri keçi derisidir.
Yok. Keçi derisi.
Keçi derisi.
Keçi derisi.
Ve halen daha sağlamdır bu değil. Sapasağlamdır.
Sağlam tabii ya.
Sapasağlamdır. Bunu ovaya götürürdün.
Evet.
Dağarcık olarak ovaya götürürdün.
Olarak ekmeğimi koyardım, suyumu koyardım.
Ekmek su başına koyardın.
Selim zeytin, soğan, işte bunlardan koyardım.
Ha. Kabacağa su koyardın.
Koyardım ya.
O da bunun içindeydi kabacık da.
Bu da mı? Hepsi bunun içinde.
Hepsi bunun içindeydi.
Hepsi bunun içindeydi. Tuz, zeytin, her şey, her şey.
Her şey. Bunu en son ne zaman kullandın? Ovada, davarda.
En son aşağı yukarı yoksa kullanmadım, yoksa kullanırdım.
Kullandın en son ne zaman? Kaç sene önce?
O saatim kullandım, birkaç sene kullandım. O sonra hap çıktı. Evde utar bunu, evde kurtardı.
Hı hı.
Evde bunu. Sonra baktım evde artık bunu.
Ha, evde süs kaldı artık.
Hatıra için.
Hatıra kaldı.
Hatıra kaldı bu da var.
Ha, anladım. Ovada da kaval çalardın.
Çalardım ya.
Çalardın.
Çalardım tabii.
E hadi şeye bakma da geçmeden önce şeye bir çalalım hadi.
Çalardım.
Evet, çok güzel Süleyman dayı. Vallahi bravosun. Çok güzel. O da güzel. O güzel. Evet değerli izleyiciler, kısa bir söyleşi, kısa bir kültürden bazı araçları konuştuk. Desteban arması konuştuk, kavalı konuştuk, dağarcık konuştuk, ciboyu konuştuk ve şimdi de Süleyman dayının evinde gelini Şerife Hanım'la beraberik.
Merhaba.
Merhaba Şerife Hanım, ne yapan, iyisin? Ha?
İyi, sizi sormalı.
İyi. Bugün biz geldik buraya, Kaleburnu'na.
Hı hı.
Şeyde, bu güzel ufak mutfakta, aşevinde ne yapacağız?
Bugün şekerli nor böreği yapacağız.
Şekerli nor böreği. Sen kimden alıştın bunu Şerife Hanım?
Bileceğiz yani, ne yapayım?
Kaynanamdan, annemden, annelerim, atalarımızdan.
Orijinal bunu bilin değil mi?
Tabii.
Şekerli nor böreği.
Tabii.
Nor böreği. Pekala, şimdi onu yapmazdan önce bize bir malzemeyi anlatabilir miyim? Neler vardı, ne kullanacak?
Evet. Önce unumuzu hazırladık. Az bir tuz koyup suyla yoğuracağız.
Evet.
Bu kadar.
Tamam.
Ardından onu dinlenmeye bırakacağız 5-10 dakika. Norumuzu bir kaba alacağız. Şeker, tarçın, çiçek suyuyla yoğuracağız. Hazırlayacağız.
Tamam, hadi onu hazırlayalım. Biraz da koyalım şey biz.
Nor.
Şekerli nor. O zaman beraber tadalım böyle bir şey olarak.
Hazır.
Ne Ozancığım, olur? Tadımlık. Noru kim yapar?
Noru hellim yapanlar çobanlar.
Siz yaparsınız.
Yok, biz yapmayız. Bizim koyunumuz yok.
Köyde yaparlar değil mi bunda?
Tabii.
Evet, değerli izleyiciler, bu da Otantik Kıbrıs Mutfağı'nın diğer bir börek hamur işlerinden bir tanesi. Şekerli nor böreği.
Biraz baharımızı koyuyoruz. Çiçek suyu.
Mani Guruşi dayı nereye gitti? Nereye gitti? Dışarı çıktı.
Dışarıya çıktı. O bir yerde durmaz.
Hiç durmaz.
Şekerimizi de ekliyoruz.
Ne kadar şeker koyalım?
O ağzının tadına bağlı.
Göz kararı.
Göz kararı.
E işte Kıbrıs usulü değil.
Evet.
Bunu devamlı yapan Şerife Hanım.
Zamanı geldi mi yaparız. Noru devamlı bulamayız.
Halit Bey'in eşiğin canı çıktığında yapman gene.
Yaparım.
Hemen.
Ona ne isterse yaparım.
Vay yavrum, vay yavrum. Süleyman da ya.
Ona da yaparım. Bugün ona yapmak için geldim.
Onu da yapan. Ha.
Şimdi az bir tuz koyup
Ozan güzel oldu be Ozancığım. Vallahi. Ha gel şimdi şimdi.
Çekimden sonra.
Ha?
Çekimden sonra.
Bunu Ekrem için tatıyorum. Ha? Bunu Ekrem için tatıyorum. Böğün deveci yoktur ha. Kemal Deveci böğün. Geçen hafta çaldık oyunları da bu defa yok. Haftaya gel bundayık Ozancığım. Onu bulacak şimdi.
Evet değerli izleyiciler, ben şu anda bu şekeri noru datarım böyle. O zaman birazcık kaldı. Evet, şimdi Şerife Hanım bunu yoğurduk.
Evet, yoğurduk.
Dinlenmeye bıraktık değil mi bir süre.
Dinlenmeye bıraktık.
Ne kadar süre kaldı dinlenmek için?
10 dakika. 10 dakika norumuzu hazırlayana kadar hamurumuz dinlendi.
10 dakika. Evet, o da hazır. İç malzemesi.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi ocağı yakalım.
Yağımızın altını
Hadi. Şimdi bezemizi yapacak şimdi Şerife Hanım.
bezemizi açacağız.
Evet. Getirdim şeyi de malzemeyi de. Proje dorumu malzemeyi hazır olsun.
Noru. Evet, aşağı indirdik alırız.
Atayım malzemeyi dursun suyurta uğraşta. Gel Süleyman dayı. Hele bak, gel bu, hele bu.
Sözümüz gelmesin ha.
Yok ha, yanmaz daha biraz daha. Ovaya giderken eskiden darca şey koyardın börekte.
O tarafta kısa davranışta.
Ha?
O tarafta kısa davranışta.
Darcık darcıkta.
Yani bunu yapardı ya.
Yapardı rahmetli börek götürmesi.
Her şey yapardı.
Götürdün ovaya da.
Her şey yapardı.
Ovaya götürdün dağarcığın içinde.
Olaya götürdüm ya. Her şey yapardı. Bunlar gibi ustası değil.
Ne onda o? Tavlidir o.
Ne değil?
Tavlidir.
Tabii değil.
Nedir o?
<laughs> O tokmak ben yaptım.
Kim yaptı kendi? Eskiden biri yapardın.
Hala yaparım da.
Kavcı adamdır.
Kablacağım.
Evet değerli izleyiciler, bak biz bir tane börek yaparken diğer taraftan şey bulduk.
Hala yap.
Biz kavcıyla yapılmış şey tokmak. Bu sen değil Süleyman dayı. Sen yaptın bunu.
Ben yaptım evet.
Çok güzel bu ya. Bu da senin şey konulardı. Yıkanırken insanlar. Yıkanırlar kanda.
Yani nasıl otursa orta ocağa bilmem ne, evet.
Ocağın başında.
Şey yaparsa oturabilir.
Hep şeydir ha, mıh yoktur ha. Hep oduncuk.
Ne oldu?
Hep oduncuk. Amık var burada kenarlarda. Tutsun diye ama hep odundur değil. Ne kadar bir anlamda da bir mutfak
Bu çiviyosu gördüm.
aracı.
Bu çiviyosu gördüm ya.
Ha.
Bu tahta şey olduğu için.
Tutsa tahta oldu ha, kavcı olmadığı için.
Anladı şimdi bu da demek.
Ha. Anladım.
Şey tahta olduğu için bu demek.
Bu da güzel Süleyman dayı. Bu da güzel.
Ama o sarı.
Evet, tamamdır Şerif Hanım. Biz daldık konuşmaya, bunda görük tokmağı.
Tamamdır. Bir şey değil. Bezemizi açtık.
Bezimizi açtık.
Norumuzu yerleştiriyoruz.
Bunu neyle keseceksin şimdi Şerif Hanım?
Tabakla da kesebiliriz.
Tabağıyla keseceksin.
Tabakla da kesebiliriz. Tekerleciyle de.
Vatekeleyeceksin de. O da vardır değil.
Tekerleciğimiz de var. Var.
Ne güzel oyun oynar, cingane var soyunda, cingane var soyunda. Aman aman elinden, sarsam ince belinden, öpsem dudu dilinden. Aman aman elinden, sarsam ince belinden, öpsem dudu dilinden.
Ya da bunu örtecek şimdi. Alayım ben tekerleği ve tekerleyici de buna. Evet, şimdi değerli izleyiciler gördüğünüz gibi bezemiz açıldı. İçerisine norla yerleştirildi. Genelde bilinen bir böreğimizdir. Bu yöntem olarak bunun kesme yöntemi vardır. Genelde fincan tabağı küçük. Bu biraz normal tabacıktır. Fincan tabağı ve yine tekerlek dediğimiz bir hamur malzemesi aracı olarak yıllardan beri kullanılan bir araçtır o mutfağımızda. Şu anda bize Şerife Hanım hem tekerlekle hem tabağından kesecek.
Evet. Tabak böyle.
Evet. Böyle kesildi. Bir de bunu görmeniz gerekir. Bu da tekerlekle ve tırtırlı kesiliyor. Bunun diğer esas mantığı, bu keserken bu tırtırlar hamurun kavuşmasını, yapışmasını sağlar birbirine. Açılması olayını aza indirir, riskini. Onun esas mantığı budur.
Ah Kıbrıs'ım Kıbrıs'ım, Lefkoşa'nın gençleri,
Evet, bunlar hazır. Yağımız da ısındı yavaş yavaş galiba. Isı geliyor.
Ah Kıbrıs'ım Kıbrıs'ım.
Hı, tamamdır.
Kıbrıs'ın her kazası sanki altın parçası. Kıbrıs'ın her kazası sanki altın parçası. Mağusa hisarları, yeşil Girne dağları, Baf'ın güzel bağları, ah ne hoştur Kıbrıs'ım. Mağusa hisarları, yeşil Girne dağları, Baf'ın güzel bağları, ah ne hoştur Kıbrıs'ım.
Bayağı güzel.
Kıbrıs'ı ben bırakamam, gurbette yaşayamam.
Evet. Böreklerimiz hazır.
Kıbrıs'ı ben bırakamam,
Bunu şiş ve pilonda alın bazen Şerife Hanım.
Evet.
İskele sahiline,
Çatalla. Evet.
Çatalla.
Evet, böreklerimiz de adım adım pişirildi. Ocağı söndürdük.
Söndürdüm.
Söndürdük onu da. Evet, şimdi tam Şerife Hanım.
Tamamdır.
Evet. Evet.
Böreklerimiz hazır.
Bunu neyle yiyin daha çok?
Balına.
Yerler balından.
Balından da yerler.
Hadi biraz balcık varsa bölümü da gösterelim.
Tabii.
Hadi gelin Süleyman dayı beraber. Hadi. Ozancım hadi sana ballı nor böreği. Hadi gel Süleyman dayı. Hadi. Hı. Hadi Süleyman dayı. Evet değerli izleyiciler, şunu gördüğünüz gibi nor böreğimizi de.
Ballı ballı. Çok güzel ha. Hakikaten çok güzel.
Vallahi güzel Süleyman dayı.
Vallahi. Yok seviye, eline sağlık.
Afiyet olsun.
Vallahi.
Güzel oluyor, eline sağlık vallahi. Evet değerli izleyiciler, Ada TV, Otantik Kıbrıs Mutfağı izleyicileri. Bu haftaki durağımızda yine Kaleburnu köyünde otantik, bozulmamış birçok değerini, kültürünü, geleneğini, yaşamını halen sürdüren bir güzel bir köyümüz Kaleburnu. Ve bu mutfakta bugün Şerife Hanım'la Süleyman Dayı'nın evinde, bu güzel aşevinde nor böreğini yaptık. Ve bu güzelim nor böreğiyle balı da kattık. Ve en son bunu sizlerle birlikte burada tadım olarak sizlere gösteriyoruz.